Maça geliyoruz.
Haydi bakalım o zaman. Haydi bakalım.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Bugün Alanyaspor Fenerbahçe maçını izliyoruz. Beşiktaş maçında son dakikalarda iki bir ile galibiyeti bulduk. Yoksa vallahi buraya oturmayacaktım. O kadar suratım düştü. Mümtaz Reis bu aralar bizimle daha fazla dalga geçmeye başladı. Fener'den çok. Bizi rakip olarak görmüyormuş. Fenerbahçe'yi rakip olarak görüyor. Ne diyorsun Mümtaz Reis? Maç ne olur?
Doğrusu da bu zaten canım. Ben palavra atmıyorum ki, doğruyu söylüyorum.
Ya belli olmaz ama daha erken ya.
Ya sizin rakibiniz Adana Demirspor'la Trabzonspor sonunda göreceğiniz.
Belli olmaz.
Belli olmaz, kürek de olur, doğru.
Ben arkadaşlar sürpriz skor bugün bir bir diyorum. Tabii Fenerbahçe bugün favori. Sürpriz skor söylemezsek iki bir alır diyorum. Yorumun nedir?
Ya Fenerbahçe favori canım, Allah Allah.
Totem! Toteme başlamış.
Bir alanda zor. Alanya'nın zor.
Mümtaz amcam yine totemde.
Tehlikeli geldi Fenerbahçe. Aa, o ne biçim şut lan?
<laughs> Antrenman, antrenman.
Oğlum senin kalasına. Bu Becao çok asi bir futbolcu ha. Fred, Becao. Bunlar kavga çıksa yanında her zaman isteyeceğin kişiler. Bak ciddi söylüyorum.
<laughs> Ya ne alaka?
Atıyordu vallahi.
Ya saçma sapan ya saçma sapan olsaydı balıktan bir gol.
Edin Dzeko'yla ilk fırsat.
Saçma sapan bir gol olurdu yani.
Evet evet. Evet ba- balık golüydü o.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Adam resmen pas attı Ferdi'ye.
Hale bak ya. Pas attı Ferdi'ye adam.
Çok iyi hazırlık ha. Penaltı bekledi Fenerbahçe. Szymański yerde.
Orada bir şey yok. Hiçbir şey yok.
E bir kez gösterdim. Bir daha göstersene, yakın başka açı yok mu?
Ya böyle göster, ne gösterecek böyle? Ne alaka ya?
O açıdan Kerem Aktürkoğlu'nun aynı pozisyonu gibi yalnız söyleyeyim.
Hiç alakası yok.
Bize verilen penaltı gibi.
Abo!
O hiç alakası yok. Hiç.
<laughs>
Kerem'le ne alakası yok?
Vallahi aynı pozisyon.
Eyvah.
Ne alakası var?
Billahi aynı pozisyon.
Ya git işine hadi manyak. Konuşma. Hayır abi.
Yani penaltı yoksa da aynı pozisyon, onu demek istiyorum.
Aynı pozisyon değil, hayır. Kerem'in ayağını arkadan takmış.
Abi dünyanın en objektif Galatasaraylısı Mümtaz Reis. Katılmayan var mı bu lafıma?
Bir de elli kere seyredin.
Yok abi.
Aa, amma inatçısınız ya.
Takip aldım.
Takip aldım.
Ya Kerem niye düştün öyle? Hiç düşünmüyor musunuz ya? Kerem orada niye düştün o vaziyette? Ayağına değmemiş olsa Kerem orada niye
Katılmayanlar otobüse binmesin.
düştü? Ne mantığı var onun?
Abi penaltı ya da değil.
Benim aklıma bir şey geldi niye düşmesiyle alakalı.
Ben diyorum ki aynı pozisyon. O da öyle.
Aynı pozisyon değil, hayır.
Szymański de aynı, nasıl düşecek o zaman?
Hayır.
Ona bak bakarsan.
Allah Allah. Szymański suratından düştü. Hayır, temas var. Temas var da o temas faul değil yani, onu söylüyorum. Temas var, düştü de temas yok değil, var. Ama o temas normal temas. Futbolun içinde olan temas. Ka- kenara kaçayım gel gol mü at diyecek yani adam.
Korner. Oh be. Son anda ayağını koydu.
<laughs> Oh be diyor.
Ya Fred oyunu çok iyi okuyor. Görüyor musun ver, verdiği pası?
Görüyorum, görüyorum. Diyorum sana, ben orada yönetimde olsam Fener alamaz o futbolcuyu. O kadar, o kadar basit yani. O kadar kesin konuşuyorum. Ben Galatasaray yönetiminde olsam Fener o adamı alamaz. Onu bilemem.
Sen daha önceden biliyor muydun peki böyle iyi oynadığını Fred'in?
Tabii canım. Biliyordum, epeydir takip ediyordum ben onu da. Niye söyledim, ben hiç alakası yok ya.
Scout Mümtaz Reis.
Aylar önce söyledim Fred'i ben.
İrfan topu aldı ya, iki üç kişi bastılar. Faulle alakası yokmuş ya. Sökmüş almış vallahi.
Ya hiçbir şey yok Allah Allah.
Sökmüş almış topu. Gole gidiyordu. Baba ben sana söyleyeyim, bu pozisyon penaltı. Takmış.
Ya git siz hadi Allah aşkına.
Vallahi takmış.
Ya o kadar darbelerle şey olmaya hadi yürüyün gidin ya.
Şimdi gösterdi. Bence penaltı.
Ya siz hakikaten bu futbolu oynayamazsınız ya böyle bu kafayla ya. Ya şu İngiltere futbolu bir seyret de gör neler oluyor ya. Bir seyredin görün, ben her gün seyrediyorum ya. İngiltere futbolunu her gün seyrediyorum ben. Hadi ya.
Ben de diyorum ki sen kendi maçında olduğu zaman penaltı diye bağırıyorsun.
Boş ver. O kasıtlı bak. Kasıtlı yapılan hareket.
Fenerbahçe'ye, Beşiktaş'a olduğu zaman diyorsun ki hemen Premier Lig örnek gösteriyorsun.
Kasıtlı yapılan. Ya kasıtlı.
Yanlış işte bu.
Ya kasıtlı değil orada. Oyunun içinde olan bir şey.
Helal olsun be.
Oyunun içinde olan faul, faul değil.
Bir de ben şunu da söyleyeyim.
Allah Allah.
Bana mesela kendi arkadaşlarım bile Galatasaray maçlarında bilhassa işte Galatasaray yalakalığı yaptığımı söyleyenler ya da ben şu anda Fenerbahçe'nin
Ah şekil ha chat amına koyayım. İki dakika Galatasaray hakkında konuştuk. Ee, gizli Galatasaraylı Jrokez olduk.
lehine konuştuğum için
Kripto Galatasaraylı.
Kripto Galatasaraylı.
Fenerbahçe'yi desteklediğimi zannedenler, ben gördü bak yanılabilirim.
Ya.
Ben gördüğümü söylüyorum, söylemeye çalışıyorum. Ben her pozisyonda Beşiktaşlıyım diye ho ho falan yapmamı beklemeyin. Ben öyle bir şey yapmam. Hani o çok fazla bu aralar yorumlarda gördüm. Aynen devam ediyorum ben. Gördüğümü söylüyorum. Kim ne derse desin çok takmıyorum yani, onu buradan söyleyeyim.
Aynen öyle aga. Gördüğümü söylerim.
Oyunun
Ama artık tweet atmayı bıraktım amına koyayım. Doğruyu düşünsem bile tweet atmıyorum. Çünkü o maçın heyecanıyla ağzımı yüzümü sikiyorsunuz baba. Kusura bakmayın ama ben boşuna artık tartışmıyorum.
Futbol tayfa.
Vallahi var ya, pamuk gibiyim artık. Tweet tweet atmıyorum. Sadece tweetleri izliyorum. Birbirinizi yiyorsunuz ya böyle tweetlerde. Oh diyorum, arkama yaslanıyorum böyle. Dünya varmış diyorum ya. Dünya varmış diyorum yani.
içindeki oraya buraya değmeler faul değil. Kasıtlı yapmalar faul.
Korkak.
Topsuzla, topla alakası olmayan yerde kasıtlı vurmalar faul. Sen şimdi orada oyunun içinde değecek, vuracak olabilir.
Katılıyorum Tolga, katılıyorum.
İşte bu dediklerini Galatasaray maçlarına da söylesen hak veririm sana.
Allah ya olabilir. Ya hadi orada ne
Galatasaray
Korkma tweette tabim at sen tweet para kazanma gelmedi mi?
<chuckles>
Ya oğlum sikim onların vereceği parayı ya.
alaka?
maçlarına diyemiyorsun.
Galatasaray maçında bilerek Galatasaray'ı indiriyorlar aşağıya.
İhtiyacımız mı var ona amına koyayım.
İrfan Can'ı yuhlayanlar, İrfan Can'ı ıslıklayanlar, İrfan Can'a git diyenler, gitsin diyenlere buyurulur.
Onun için asla tweet atmam ya.
Bu kadar basit.
Toparladı. E size de Kerem Aktürkoğlu'nu geçen gün yuhladılar şey maçında.
Köy drop devam.
Yanlış,
<laughs>
Kopenhag maçında.
yanlış kardeşim ya. Ben Kerem Aktürkoğlu'nu yedirmem kimseye. Avrupalılara hiç ağzını açmıyorlar. Bizim yerli futbolcular bir gün şeye çarptan düştüğü zaman ooo ayağa kalkıyorlar.
Sen de kızdın ama. Sen, sen de kızdın ama.
Kime kızdım?
Kerem Aktürkoğlu'na o maç.
Kız kızabilirim
Hayır bu aza kanaat etmek falan değil ki. Yani o azı almak için yaptığın şeyler. Ben o azı almak için öyle bir şey yapmam yani, anladın mı?
Niye küfür yiyesin ki durduk yere?
Boşuna ya boşuna insanlarla kavgaya girişmek istemem ya da tartışmaya girişmek istemem. Çünkü kavgaya giriştiğin ve tartışmaya giriştiğin insan seninle mantıklı bir tartışma içerisine girmiyor ki. Yani sen o tartışmadan hiçbir şekilde haklı ya da haksız ayrılamazsın yani. İmkansız.
Oğlum istediğim gibi durdururum, amına koyarım ha bak. İstediğim gibi durdururum lan. Böyle iz- izleyeceğiz amına koyayım videoyu.
Abi durdurma abi. Video böyle daha objektif oldu bu arada.
Tamam.
Demek başka şey. Bunlar ıslıklandı, ıslıkladılar, yuh çektiler, gitsin dediler yahu. Satmaya kalktılar ya adamı, Allah Allah.
Yahu!
O Szymański olayını kapattılar.
Burada da bence sarı kart var Fred'e.
Bak, o Szymański olayını kapattılar, örttüler. Hiç konusunda açtırtmıyorlar. Dikkat ettin mi?
Geliyor.
Hiç konuşulmadı Szymański olayı. Adam geldi Florya'nın göbeğinden adam alıyorum dedi. Duymuyor musun sen? He? Duymadın mı?
Ben duydum.
Ee nasıl oluyor? Galatasaray içinde Ali Koç'a çalışanlar mı var?
Bilemiyorum.
İspiyon edenler mi var? Yani fısıldayanlar mı var? Galatasaray bir oyuncuya talip oluyor. Bir bakıyorum Fener de talip oluyor. Nasıl oluyor? Yani nasıl oluyor bu? Nereden biliyor Fener Galatasaray'ın o oyuncuya talip olduğunu? Bunlar nasıl oluyor?
Abi menajer denen bir şey var ya.
Bunlar mide bulandırıcı şeyler Cengiz Han. Ben diyorum sana, ben yönetici orada olsaydım, yönetim kurulunda olsaydım, ne Szymański'yi alabilirdi Fenerbahçe, ne Fred'i alırdı Fenerbahçe.
Pike var.
Bu kadar basit. Hele Szymański'yi asla alamazdı. Mucizeden bile alamazdı yani. O kere dönmez. Çatır gol geliyor işte. Yani.
İkinci Fenerbahçe'nin büyük fırsatında kaleci çıkarttı iki topu da.
Kaç kere dayanırsın buna ya? Devamlı geliyor. Kaç kere dayanacak? Hadi dönüyor, bir kere dönüyor, iki kere dönüyor. Üçüncü lamba. Lamba diye girecek. Daha tam Galatasaray'da hazır değil, Fener de hazır değil. Onu söyleyeyim bir kere. Hazırlanırsa bunlar önündeki hiçbir takım duramaz Türkiye'de. Ezip ezip geçecekler. Üçüncüyle birinci, ikinci arasında en az on iki on üç puan fark olur. Bak yazın bu söylediklerini kenara. Bir. Var.
Aha ah be giriyordu lan son anda Livakovic.
Şuraya bak, saça bak Allah aşkına.
Orada çok iyi çıkardı ya.
Moda. Sinan modoruza tüküreyim ulan.
Harbi iyi refleks ha.
Bir Avrupa donunu indirse siz de indireceksiniz ya.
Ya o yabancı ama.
Hayret bu kadar ya.
Abi burayı iyi dinle.
O yabancı ama galiba.
Biraz daha geri al.
Tamam bizimkiler yapıyor.
Ne?
Modoruza tüküreyim ulan.
Livakovic.
Şuraya bak, saça bak Allah aşkına.
Bu kısmı.
Moda. Sinan modoruza tüküreyim ulan.
Dur dur sus. Sus sus sus.
Bir Avrupa donunu indirse siz de indireceksiniz ya.
Ya o yabancı ama.
Hayret bu kadar ya.
O yabancı ama galiba.
Tamam bizimkiler yapıyor.
Bak şimdi bak.
Bütün berberler, berberler manyak. Herkes böyle kazıyor kazıyor. Bizim şeyde çocuklar.
Kaan sana diyor ha.
A- Angelino'ya Angelino'ya diyor
Kaan.
Vallahi gıcık alıyorum ya.
burada. Bak.
Kenarları kazıyorlar, burası şey gibi mantar gibi. Ya gıcık alıyorum ya, gıcık gıcık.
<laughs>
Ya bırakın bu özentiyi arkadaş ya. Avrupalı yapsın, siz Avrupalı mısınız ya? Özentiye sinir oluyorum arkadaş. Bizim zamanımızda da vardı bazı şeyler. Yapmadık biz. Şarkıcıların posterlerini asarlar şeylere, duvarlara. Hayatım boyunca bir tek kişinin posterini duvara astım şeyi. Bu yaşa geldim. Vallahi billahi. Bizim bahçede siyah gül vardı.
Ya olacağına bak ya İrfan Can bak.
Evet, Fenerbahçe İrfan Can da golü buldu.
<laughs>
Eleştirilen, ıslıklanan,
Islıklanan,
Oğlum bir şey diyeceğim Uğur. Kavga edenlere, böyle seviyesizliğe başlayanlara direkt yapıştır geç.
Okey.
Direkt yapıştır geç.
yuhalanan, gönderilmesi istenen İrfan Can.
Ya burada bir şey izliyoruz, anasını sikmeyin yani. Burası sizin holiganlık yapacağınız yer değil bura.
Oturun düşünün.
Hangi takımdan olursanız olun.
Gidin Twitter'a.
Pişman olacaksınız dedim o zaman.
Gidin Twitter'da takılın.
Bak benim konuşmalarım var.
çok aptalca bir hata yapıyor ya.
Yapmayın. İrfan Can'a bak İrfan Can'a yapmayın bunları dedim. Söylediklerim var. Yanlış yapıyorsunuz İrfan Can'a dedim ve dediklerim çıktı.
Çok güzel yatırdı ha, gol güzel.
Yatırdı canım, gayet de güzel gol. Harika gol.
Gol.
İrfan Can iyi adam. Boş ver. Ne kim ne derse desin ya.
Cengiz'den bence bence daha iyi. Ben de onu katılıyorum.
Kral holigan adamın videosunu izliyorsun. <laughs> Yo, izlemiyorum. Şey, objektif.
Objektif adam.
Çok
Kimden?
Cengiz'den
objektif bence de.
Tabii canım, manyak mısın ya?
daha iyi.
Cengiz Ünder'i mi söylüyorsun?
Objektif.
Evet.
Dalga mı geçiyorsun?
Fenerbahçe'nin yaptığı en tek transfer
Ya
Biraz sonra Fener'in
hatası
Cengiz Ünder on
anasını söyleyeceğim.
Cengiz Ünder.
beş milyon ederse bana göre İrfan Can Kahveci yirmi beş milyon eder. Bu kadar basit.
O kadar fark yok aralarında da.
Var canım, nasıl yok? En az yirmi milyon eder on beş milyon.
Tamam, yirmi yirmi
Ya bunun için izliyorum işte ya. Bunun için izliyorum. Sarıyor abi çünkü. Sarıyor ya.
eder o zaman.
Allah Allah. İrfan Can ondan daha iyi oyuncu.
Hala bakılıyor ha.
Anca bakar. Sabaha kadar baksa hiçbir şey yok orada. Hikayeler, nameler. Ya yapmayın kardeşim bunu dakikalarca.
Oha.
Ne bu rezillik ya? Dakikalarca var mı olur ya?
Oha.
Adam görmüyor mu orada? Dört tane adam. İki kere dört sekiz göz ya.
Oyun da soğuyor böyle çok durunca ya.
Ya tabii soğuyor ya. Hiç sevmediği şey. Yani o oyunun canını okuyorsunuz ya.
Bak İrfan geldi hakemin yanına, ben offside'da değildim diyor bak.
Ya offside offside yok orada.
Buraya bakıyorsa burada offside yok.
Yok.
Ha, ayakla belki şu ayakla.
Ayak ha ha. E işte ama oradaki, daha oradaki var. Bak daha oradaki var.
Hayır hayır o değil baba.
Ya yok be oğlum ya.
Yok ya, bence de yok.
Ne offside'i ya?
Verdi.
Ya gol be kardeşim, neyini verecek ya?
Verdi verdi.
Allah Allah. Ya bu kadar inceleme olur mu ya? Ya bu iddiayı kaldırın. Vallahi bak ya. İddia futbolu kirletti ya. Cengiz Han kirlendi futbol.
Bitir, kirletmedi, bitirdi.
Ya vallahi. E derhal kaldırın bu iddiayı ya.
İddia ne zaman girdi futbol bitti.
Kaldırın.
Evet arkadaş kaldırın.
Kalksın.
Başkan yapma.
Hakem oynuyor.
Hayır.
Futbolcular oynuyor.
Kaldırın.
Herkes oynuyor. Kaleci oynuyor. Hepsi oynuyor. Kaldırın şunu ya. İddia ne ya?
Ben de bu hiç anlamıyorum ha. Offside çizgisini çizmeden offside yok. Offside çizgisini çizince offside gibi geldi bana.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Nasıl oluyor lan o iş?
Ben de anlamadım.
Bak Mümtaz amca bir duruldu bak.
Çizgiye göre offside.
O, o çizdikleri çizgiye göre offside.
Geliyor şimdi.
Geliyor.
Aynen.
Yükleniyor, yükleniyor.
Ne biçim çizgi çiziyorsunuz lan siz?
Ateş.
Bitti zaten maç.
Evet, ilk yarı Alanyaspor sıfır Fenerbahçe bir.
Ateş.
Bu bir yorum böyle kalk.
Evet.
İlla vereceksin reklam değil mi?
Ya yorum
yedi T L. yedi T L.
zaten ben söyledim yani Alanya'nın hiçbir gücü yok.
yedi T L.
E, hiçbir şansı da yok. Mucizesi de olmaz.
Ya, Banko Fenerbahçe dedim zaten, söyledim yani. Alanya direnecek direnecek.
İkinci, ikinci yarı belli olur ya.
İkinci yarıda gol olacak. Daha.
İkinci yarı belli olur bence.
O en az üç üç olur ya bana göre. Alanya zaten düşecek. İkinci yarı daha düşecek. En az
Abi ben anlamıyorum. Mümtaz amcaya göre Fenerbahçe kimi yense düşüyor ya kanka. Bu nasıl oluyor ya?
Ligde takım kalmadı amına koyayım.
Ligde takım kalmadı ya.
üç olur.
Ya ben de küme düşecek zannettim. Ay öyle diyorsun zannettim. <laughs> Evet, ikinci yarı başladı.
Tövbe tövbe.
Ha, küme düşecek dememiş.
Direğe çarptı diyor gerizekalı.
Hiç hakikaten çok enteresan ya.
Yok. Nasıl bir spikersin sen ya?
Direkle ne alakası var ya?
Direkle alakası bile yok. Ben de
Sonra niye beIN Sports'tan telif yiyorum? Al. Dediği lafa bak Cengizhan abinin.
Adama geri zekalı diyor.
Sonra niye beIN Sports bana geliyor telif atıyor?
şaşırdım lan, ben mi bir görmedim diyorum.
Top direğe yakın gelmiyor ki zaten. Yumruk atıyor.
Böyle olur abi.
Çok iyi pas. Of. Aa, gol zannettim lan, dışarıdaymış. O ne yapıyor lan? Doğru. Haklı. Haklı. Sen niye adama topunu vermiyorsun ya?
Kırmızı kart gördü. Neden gösterdiğini izah ediyor ona.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Çok enteresan diyorum.
Ben de haklı buluyorum. Niye sen futbolcunun topunu vermiyorsun baba? Bak şimdi bak, hop karıştı.
Çok en, enteresan, enteresan.
Bak karıştı, ver diyor, bak vermiyor. Bak topu saklıyor.
Enteresan diyorum ya, Allah Allah.
Araştırılsın mı?
Hayır, doğru değil mi kırmızı kart?
Enteresan.
Doğru değil mi kırmızı kart diyorum.
Yaptığı harekete enteresan diyorum yahu.
Hocanın numarası bin dokuz yüz yediymiş.
Bir de itiraz ediyorsun ya. Bir de gülüyor bak Allah aşkına ya. Sanki haklı. Allah insanı kendisi haksız olup da kendini haklı zannedenden korusun ya.
Amin.
Yemin ediyorum bak.
Amin.
Ben böyle bir hareket yapsam kendimi affetmem ya.
Vallahi çok kötü bir şey harbiden.
Bak tribündekiler bile tuhaf tuhaf bakıyor.
Kaan her zaman yapıyor bunu.
Ay.
İnsan sen hemen gidecek.
Uykuyla da alakası yok. Sıkıcı baba. Yani daha da çok uykumu getirdi maç. Görmüyor musun maçı? Sen zevk alıyor musun bu ikinci yarıdan?
Yok canım ya.
Onu bilmiyorum Çağrı vallahi.
Bayağı takıldı maç. Fenerbahçe razı bir sıfıra.
Ya
Alanya düşünsün diyor. Alanya'da da bir hareketlilik yok.
Adamsın. Eyvallah arkitekt. Sen daha adamsın.
Ha, Tadiç'i aldı.
oradan niye çıkmadın, buradan çıkıyorsun diyor. Kısa yerden çıkacağım, uzun yere gitmeyeceğim.
Bu, bu dünya bak şu olay var ya. Dünyanın en saçma olayı ya. Tadiç'e niye sarı kart yedirdik durduk yere amına koyayım ya. Sonradan tekrar değiştirdi.
İptal etti mi sarı kartı?
E sarı kart gördü.
Yok, iptal etmedi.
Boşu boşuna sarı kart verdi.
<laughs> Manyak mısın?
Bunu da başka bir ülkeye kaptırmadık.
<laughs> Harbiden.
Vallahi billahi ya, bu ne ya?
Vallahi
Benim ayaklar kırk üç kırk dört.
Baksana bak, çarpısına bak, oh oh. Kaleci. Kaleci tepeledi bunları.
Bazen kırk üç buçuk, bazen kırk dört.
<laughs> Kaleci tepeledi bunları, kaleci.
Oh yeah, bal döküyorlar.
Yeah, oh yeah, çılgın genç.
Yalnız orada penaltı var.
Bal döküyorlar.
Bence yüzde yüz penaltı. Adamı çekip buradan tutuyor. Zaten gelene, gelene kadar çekti çekti. Ondan sonra tuttu, ense, ense aşağı yaptı.
E var ne yapıyor peki? Var ne yapıyor?
yüzde yüz penaltı, hiç tartışmam bile.
Var ne yapıyor var?
Lan ne yarın gel kürek ol.
Var ne yapar var? Var ne iş yapıyor? O varı niye koydunuz oraya siz?
Gayet normal erkek ayağı işte. kırk dört.
Süs diye mi duruyor orada? Bir daha göstermedi, görüyorsun değil mi o pozisyonu?
Sizin ayaklarınız kaç numara?
O pozisyonu yayıncı kuruluş
kırk altı.
Ee, kırk iki.
Sen şeyi gördün mü abi?
göstermedi. Benim oğlum penaltı dedi.
kırk beş.
Ben de kırk iki, kırk üç.
Ben görmedim şimdi, bir şey diyemiyorum tam.
Al ortalamaya bak Çetin.
Son dakikalarda arkadaşlar kamera değişikliği yapacağım. Biraz görüntü kalitesi düşebilir ama babama bir göstereyim bu
otuz altı ben, otuz dokuz bende.
kırk dokuz ne amına koyayım?
videoyu. Oo adam bayıldı lan.
<laughs>
Oo adam bayıldı lan.
Abi Oosterwolde burada öyle bir şey yaptı ki yani çok korktum oğlum ya.
Abi kalbim sıkıştı yemin.
Lan bayıldı adam,
Çok
Ben
getir lan.
korktum oğlum.
bayılacaktım amına koyayım onun yerine.
Senin kalkacağın rovaşataya sokayım ben, geri zekalı adam bayıldı anasını diyeyim.
Ya Türkiye'de futbol yok ya, götürdüler ya.
Ben at kırmızı kart ver.
Rövaşata sana mı kalmış orada yavşak herif?
He bayıldı ulan, bayıldı bayıldı zannettik herkes.
Yok yok bir şey yok.
<laughs> Mümtaz amcanın da derdi başka.
Da sana mı kaldı diyor.
Mümtaz amca da çok başka bir dertte kanka. Şuna bak.
Adam
Cengiz abi ne diyor, Mümtaz amca ne diyor?
bayıldı anasını diyeyim.
Ya futbol yok ya, götürdüler ya.
Ben at kırmızı kart.
Türkiye'de futbol yok, ne alaka?
Rövaşata sana mı kalmış orada yavşak herif?
He bayıldı ulan, bayıldı bayıldı zannettik herkes çağır çağır Oosterwolde.
Yok yok bir şey yok. Oosterwolde mi o? Yok ya, o, o bir şey olmaz ona ya.
Ne alaka ya?
Baksana oğlum tam suratına kırmızı kart ver ya.
Ya olmaz mı? Kırmızı kart zaten canım.
Ne alaka?
Zaten kırmızı kart da.
Fenerbahçe pozisyonu bulamadım arkadaşlar. Babama göstereceğim. Kendi de yorumlasın. Bence yüzde yüz penaltı ama bak ben e, maçın başlarında Szymański'ye verilmeyen penaltı vardı ya, sen penaltı değil dedin. Ben ona da penaltı dedim.
Hayır hayır alakası yok.
Bence o da penaltı.
Hayır alakası yok.
Onu göstereceğim şimdi, bulacağım.
Yalnız bu kırmızı kart kesinlikle.
Sarı verdim.
O sarı verebilir. Beni ilgilendirmiyor hakem. Ben bu hakemleri beğenmiyorum zaten. Futbol bilgilerinin de olduğuna inanmıyorum.
Szymański.
Şu adam izle bak hop. Yok mu?
Hayır yok.
Bir daha izle.
Hayır yok.
Mümtaz Reis yok dedi.
Yok hakem ya kaleci çıkıyor mu?
Bak bak. Elense çekiyor baba, araya alıyorlar. Nerede yok gözünü seveyim ya.
Aa almış.
Bak bir daha bak.
Eli.
Bak. Bak şimdi bak bu, bu, bu açıdan gözükmüyor. Bekle.
El, el.
Bak bak hop. Çekiyor çekiyor ondan sonra kaleci çıkıyor.
Aa, ha sol elinden bastırıyor.
Bak bak şu yapıyor, arkadaki adam yapıyor.
Tamam. Doğru, do gördüm gördüm gördüm.
Bence penaltı. B K yapıyor.
Penaltı, evet penaltı. Evet oğlumu gösterdi şimdi. Oğlum demişti.
Ben, bence penaltı.
Şimdi o hareketi yayıncı kuruluş bir daha vermedi. Şimdi oğlum gösterdi o hareketi. Penaltı bana göre de. Tamam doğru. Atil, Atilla Karaoğlan efendi.
Evet, Alanyaspor sıfır
<laughs> Tamam doğru. Maçın hakemi Atilla Karaoğlan, evet. <laughs>
Fenerbahçe bir maç sonucu. Ben dediğim gibi yani Szymański pozisyonu da penaltı. Bence bu sana gösterdiğim pozisyon da penaltı.
Yok Szymański hayır hayır Szymański pozisyonu penaltı değil ama o bana gösterdiğin şeyin penaltı olduğunu gördükten sonra karar verdi.
Doğru evet. Doğru. Maçın hakemi Atilla Karaoğlan.
Ama bu var ne işe yarar ben de merak ediyorum.
Gazladım Mümtaz Reis'i.
Onu herkes merak ediyor.
Genel maçın genel yorumu nedir? Fenerbahçe Fenerbahçe hak etti mi üç puanı?
Sol elinden indirmiş adam aşağıya.
Ya zaten Fenerbahçe normalde yener de Alanya'da hiçbir şey yok.
Hak etti mi üç puanı?
E tabii ya, bir şey olmayınca ne olacak? Hak etmiş olacak. Ama Fenerbahçe'nin de ikinci yarı oynadığı oyun oyun değil.
Değil, doğru. Bence de ama yani pozisyon farkı olarak Fenerbahçe daha iyiydi, daha iyiydi.
Yani Fenerbahçe kazandı. Kazandı ama ikinci oy, ikinci yarıdaki oyununu Fenerbahçe'nin beğenmedi.
Hak etti yani.
Kusura bakmasınlar.
Evet, videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olup
Beğeniyoruz.
Evet.
bize destek vermeyi unutmayın.
Veriyoruz.
Fenerbahçe yine takılmadı.
Takılmadı.
Birinci devam ediyor, yoluna gidiyor. Bakalım sezon sonunda bizi neler bekliyor.
Bekliyor.
Mümtaz Reis yavaş yavaş stresli günlere girebilir.
Yok canım, ben siz Siz gireceksiniz.
Biz bir çıkış yapabiliriz.
Biz daha...
Fenerbahçe kime takılacak onu çok merak ediyorum.
ben, Bize takılacak bize. Göreceğiz. O zamana kadar hazır olacak.
Sadece size mi takılacak?
Hadi bakalım Yasin.
Abi vallahi gidelim ya.
Sen diyelim ki iki maçta da Fener'i yendin.
Evet.
Ama Fenerbahçe hiç kimseye takılmazsa senden başka.
Hadi canım yürü gitsin hadi manyak.
E, öyle olmuyor mu ama?
Bak, hadi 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 gidersiniz ya.
Herkese hayırlı geceler. Baba.
Hayırlı geceler, iyi akşamlar.
Sen şeyi gördün mü abi?
Neye?
Ee, Fenerbahçe P F D K'ya sevk, sevk edilecekmiş.
Bir daha söyle Muhammed, duymadım.
Fenerbahçe P F D K'ya sevk edilecekmiş. altı tane sarı kart aldığı için.
Sefik. Ne diye edilecekmiş?
Tek maçta altı sarı aldığı için. Takım halinde sportmenliğe aykırı hareket.
Ne oluyor yani? Hakem neye sevk edilecek?
Atilla Karaoğlan vermesin.
Atilla Karaoğlan'ı bir yere sevk edecekler mi peki?
Yok.
Tamam, önce Atilla Karaoğlan bir yere sevk edilsin. Ondan sonra Fenerbahçe'yi sevk ederler bir yere. Ama Fenerbahçe'den önce Atilla Karaoğlan sevk edilsin. Lütfen.
Çok da dillendirme abi de.
Hocam bunları izleyelim mi yoksa FIFA'ya mı geçelim? Ne diyorsunuz? İstiyorsanız bunu yarınki yayında da izleyebilirim şu ikisini.
FIFA, FIFA.